Merhaba arkadaşlar, fuardan kalma bir videoyla karşınızdayım. Geçen seneydi. Biraz geç kaldık paylaşmak için. Videonun girişi yoktu, o yüzden size hem merhaba demek için hem de videonun girişini yapmak için ufak bir ekstradan giriş yapayım dedim. Tek tekerlekli bir bisiklet sürdük. Güzeldi, hatırlıyorum o zamanları. Üstünden epey zaman geçmesine rağmen. Bakalım, siz de bir izleyin, görün. Belki almak istersiniz. Güzel bir deneyim. Tabii trafik için falan uygun değil. Yola çıkılmaz, gidilmez ama keyifli duruyor. <laughs> Aklıma da gelmedi değil, bir video fikrim vardı öyle bir tane alıp şöyle işlek bir caddede, mesela Bursa'da Ankara Caddesi'nde kullanabilir miyim diye düşündüm ama tabii vazgeçtim. Pahalıydı biraz da. <laughs> Şey yapmamak lazım. İyi seyirler. Burası da Talip abimin dükkanı. Kendisi çilingir.
Arkadaşlar tam ölümlük bir şey. <laughs> Çok garip ya. Kullanacak mısın sen de?
Yo ben benim yemiyor.
Yer ya abiden sonra istiyorsan bir göz at.
Bir bakayım.
Çok zevkli. Çok zevkli. Sadece ilk bindiğinizde birkaç saniye birkaç manevralığına böyle biraz tedirgin ediyor. Onun haricinde çok zevkli yani. Arkadaşlar Mehmet'le devam ediyoruz. Mehmet hadi koçum. Hadi ama biraz hızlı hızlan. Devam et. Ya korkma aslanım, korkma, korkma, çevir. Ya kendini rahat bırak.
Yani
Bir değişik <laughs> abi, helal olsun nasıl?
geri bas, bir geri geri gitmeyi dene, geri gidecek.
Geride gidiyor mu?
Evet ama
Ne hissettin söyle bana.
Ya, biraz dediğin gibi başta bir şeylik oluyor. Alışamamak, çünkü teker döndükçe pedal da dönüyor. Ama sonrasında mükemmel.
Güzel oldu burası da ya. Hadi devam edelim.